Herkese merhabalar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. İsmim Eylül. Bugünkü videomda siyah noktalar hakkında konuşacağız. Hayatı boyunca siyah noktalardan çok çekmiş bir insan olarak sizlere siyah noktalarınızda orta yolu nasıl bulabilirsiniz bunu anlatacağım. Bu videoda size ürün tavsiyesinde bulunmayacağım. Yani bu kremi alın, bu ürünü kullanın, bu maske sivilcelerinizi geçirecektir gibi şeyler duymayacaksınız benden. Aksine siyah noktalarla daha düzgün bir ilişki kurmak için kazanmanız gereken bazı alışkanlıklar var. Bunlardan bahsedeceğim. Önce kendi siyah noktalarımdan bahsedeyim. Benim burun bölgemde çok yoğun bir şekilde siyah nokta sorunum var. Çene kısmında ise beyaz nokta dedikleri şeylerden var. Onun dışında herhangi bir bölgede siyah nokta sorunu yok bende. Ama burun bölgesi gerçekten çok yoğun. Birçok fazla ürün denedim, birçok fazla marka denedim bu siyah nokta sorunlarımı gidermek için. Ama en sonunda fark ettim ki değiştirmem gereken alışkanlıkları değiştirmediğim sürece kullanacağım hiçbir ürün işe yaramayacak. İlk olarak cildinizi her zaman ama her zaman temiz tutmanız gerekiyor. Özellikle siyah noktalı bölgelerinizin iyice temizlendiğinden ve derinlemesine temizlediğinizden emin olmanız gerekiyor. Yani günlük olarak rutininize cilt temizleme jelleri ve cilt temizleme köpüklerini katmanız gerekiyor. Özellikle uyumadan önce mutlaka ama mutlaka bir yüz temizleme jeliyle cildinizi temizleyin. Sakın ama sakın makyaj kalıntılarıyla, yüzünüzdeki kir kalıntılarıyla yatağa girmeyin. Çünkü bu cildinize yapabileceğiniz en ama en kötü şey. Özellikle zaten siyah noktalar kirden ve pisliklerden beslendiği için siz onları temizlemediğiniz sürece onlar çoğalmaya ve artmaya devam edecektir. Her sabah ve akşam olmak üzere makyajınızı mutlaka temizleyin. Makyajınızı temizledikten sonra da bir bakım rutini oluşturun kendinize. Bu bakım rutininde mutlaka güzel bir nemlendirici ve güzel bir temizleme jeli olsun. Bahsettiğim gibi cildinizi temizlemediğiniz sürece zaten kullandığınız hiçbir ürün etki etmeyecektir. Yüzünüzde makyaj olmasa dahi cildinizi temizlemeniz gerekiyor. Şöyle düşünmeyin, ben nasıl olsa bugün makyaj yapmadım, cildim kirli değil, herhangi bir şey sürmedim diye düşünmeyin. Evde dahi olsanız gün içinde sürekli farklı yerlere dokunup ardından yüzümüze dokunuyoruz. İşte telefonumuzu elleyip ardından yanak bölgelerimize dokunuyoruz. Şu hareketi yapıyoruz, bu hareketi yapıyoruz. Yani eviniz veya eliniz her ne kadar temiz olursa olsun sürekli bir yerlerden bir mikrobu, bir pisliği alıp cildimize değdiriyoruz evde olduğunuz takdirde. Dışarıdayken zaten dışarıdakinden bahsetmiyorum. Dışarıdaki toz, duman bile yüzünüze yapışıyor. O yüzden eve geldiğinizde mutlaka cildinizi temizlemeye özen gösterin. Cildinizin temizliğinden emin olduğunuz zaman cildinizi artık siyah noktalardan arındırmak için Birkaç şeyden yardım alabilirsiniz. Örneğin yüz kesesi. Mutlaka bir yüz kesesi satın alın. Eğer bilmeyenleriniz varsa yüz keseleri şu şekilde oluyor. Oldukça küçük. Buraya böyle 2-3 parmağınızı soktuğunuz takdirde şöyle yüzünüze masaj yaparak ölü derilerin arınmasına yardımcı oluyorsunuz. Yüz keseleriyle vücut keseleri birbirinden farklıdır yapı olarak. Özellikle yüz keseleri ipek olarak yapılır. Mutlaka satın alırken böyle tercih etmeye çalışın. Fiyatları da oldukça uygundur. 5 liradan 10 liraya kadar değişir normal fiyatları. Çok fazla ekstrem veya çok pahalı bir marka olmadığı sürece uygun miktarda satın alabilirsiniz. Ben bunu Gratis'ten veya Watsons'tan almıştım. 6 lira gibi bir fiyatı vardı ve çok uzun yıllardır kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Zaten yapısı gereği vücut keselerinden biraz farklı. Hem daha elastik hem de daha yumuşak bir yapısı var. Yüzünüzü hiçbir şekilde çizmeyen bir yapıya sahip. Cilt keselerini neden kullanmanız gerekiyor? Öncelikle keseleme işlemi sırasında cildiniz ölü derilerden arınır. Ölü derilerden arındığı takdirde zaten cildinize bir parlaklık ve temizleme hissi gelir. Keseleme işlemi yaptığınız takdirde zaten siyah noktalı bölgelerin üzerini komple temizler. Bu işlemi haftada bir ya da iki defa yapmanızı öneririm. Benim siyah noktalarım yoğun olduğu için bazen haftada bir yapıyorum, bazen haftada iki yapıyorum. Ve özellikle zaten duştayken sıcak ortamda bütün işiniz bittikten sonra banyodan çıkmadan önce yüz kesenizi kullanmanızı tavsiye ederim. Bence en etkili o şekilde oluyor. Zaten bunu kullandığınız takdirde duştan çıktıktan sonra bebek gibi bir cilde sahip olacaksınız ve o siyah noktalı bölgelerinizin üzerine parmağınızı gezdirdiğiniz zaman elinize hiçbir pürüz gelmeyecektir. Cildinizi bir anda böyle parlama hissine sahip olacaksınız. Ve çoğu maskelerdense cilt kesesi siyah noktalarınızın daha da geç oluşmasını sağlar. O yüzden bence herhangi bir maske veya krem satın almadan önce mutlaka bir yüz kesesi edin. Ucuz yoldan işi halletmiş olabilirsiniz böylece. Arındırma konusunda yardım alabileceğiniz diğer bir şey ise yüz temizleme cihazı. Benim kullandığım yüz temizleme cihazı Xiaomi markasının inface modeli. Bundan çok memnunum. Bunun hakkında detaylı bir videom var. Eğer bu aleti satın almak istiyorsanız onu ekranın bir köşesine tıklayarak izleyebilirsiniz. Hem uygun fiyatlı, indirimde neredeyse 90 liraya ve 100 liraya kadar düşüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Temizleme cihazları siyah noktalı bölgeler için çok önemli. Çünkü cildinizi derinlemesine temizlemeniz gerekiyor ve parmaklarınızla maalesef bu derinlemesine temizlik pek de mümkün olmuyor. Temizleme cihazlarının tırtıklı bölgeleri, özellikle siyah noktalı alanlara iyice girerek oranın derinlemesine temizlemesini sağlıyor. Günlük olarak cilt bakım rutininizi bir temizleme jeli veya köpüğüyle birlikte bir temizleme cihazı dahil ederseniz siyah noktalarınızın daha geç oluşmasını ve daha pürüzsüz görünmesini sağlayabilirsiniz. Bu sorunu yaşayan insanların Nemlendirme aşamasından önce bir tonik kullanması gerekiyor. Genellikle çoğu insan tonik kullanmaz. Sadece çok yağlı ciltler veya siyah noktalı ciltler veya akneli ciltler tonikleme işlemini çok severler. Bunun sebebi ise toniklerin içerisinde bazı maddeler olur. Özellikle siyah noktalarınızla alakalı bir şikayetiniz varsa içeriğinde barındırması gereken maddeleri şuraya ekrana yazıyor olacağım. Satın alacağınız toniklerde mutlaka bu içeriklerden bir tanesini veya varsa birkaç tanesinin olması çok önemli. Bu maddeler özellikle siyah noktaları iyileştiren, cildinizden arındıran ve daha geç oluşmasını sağlayan maddelerdir. Toniği bir pamuğun üstüne döküp siyah noktalı bölgelere iyice uygulamanız gerekiyor ki cildinize herhangi bir şey sürmeden önce cildinizi o maddeler iyice işlesin. Ardından nemlendirici aşamasına geçmeniz gerekiyor. Nemlendiricide ise mutlaka cilt tipinize özel bir nemlendirici tercih etmelisiniz. Ardından bu bahsettiğim içerikteki maddeler yer alıyorsa çok faydalıdır, çok güzeldir. Yani aslında siyah noktalarla mücadele etmek tahmin ettiğiniz kadar zor veya pahalı bir süreç değil. Herhangi bir maske kullanmadan, herhangi bir ekstra ürün veya serum kullanmadan siyah noktalarınızla orta yolu bulabilirsiniz. Siyah noktalardan %100 olarak kurtulmak mümkün mü? Bence değil. Yani bazı ürünler vardır, %50 şikayetinizi azaltabilir ama hiçbir zaman hayatınızı bir daha siyah noktasız devam edeceksiniz gibi bir şey düşünmüyorum ben. Çünkü siz yapmanız gerekenleri yaptığınız takdirde çevresel faktörlerden dolayı yine siyah nokta görünümünüz artabilir. O yüzden bunu engellemek için ve kontrol altına almak için bazı alışkanlıklar kazanmanız gerekiyor ve belirli bir rutin oturtmanız gerekiyor. Ben siyah noktaların için ekstra bir maske kullanmıyorum. Ama kullanmak istediğim zaman da genellikle kil maskesi uyguluyorum. Bence kil zaten siyah noktaları en iyi temizleyen içeriklerden bir tanesi. Onun dışında maske kullanmadan sadece bu 4 veya 5 adımı izleyerek siyah noktalarınızı geciktirmek mümkün. Bir de siyah nokta bantlarından bahsetmek istiyorum. Siyah nokta bantlarını eskiden ben de çok kullanırdım. Ve siyah noktalarımı arındırmak için başvurduğum tek yol buydu. Ama siyah nokta bantlarının zararlarından ve nasıl sivilcelerinizi, siyah noktalarınızı daha da hızlı bir şekilde çıkardığını fark ettiğim anda siyah nokta bantlarını kullanmayı bıraktım. Onun dışında bu adımları bir rutin haline getirdim ve hiç aksatmadan uygulamaya başladım. Dediğim gibi evet %100 bir şekilde azalmayacak hiçbir zaman. Ama sizin hayatınızı daha da kolaylaştırmak için, aynaya baktığınızda kendinizi daha iyi mutlu hissetmek için bu adımları yapmanız gerekiyor. Umarım severek izlemişsinizdir ve size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.